Ben. Biz Deadpool.
MC Spider-Man.
Ben de Deadpool.
This to Deadpool. Ah, başlayalım bitch.
Hey Deadpool, bak beni dinle.
Otur sen evde filmini izle.
Evde
Benziyor suratın delikli süngere, bulaşık yıka sen bu tipinle. Hep güç alırsın kılıçlarınla. Spidey yakalar çanaklarında. Mary Jane sana tapıyorsa ora Hindistan. Sen kendini hep süperim san. Kostümün olmuş tam bir kopya. Sen kimsin lan?
Bu adam kim ya?
Derler sana Spidey çakması lazım bu herife birinin çakması. Marvel sana tekmeyi koyacak, sana tek çare benden olacak. Gel gel güzelim, hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman, Spiderman. Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman, Spiderman. Fırında mercimek yandı koçum. Spidey senden yaptı çocuk. Deadpool bizlere evlat verecek. İsmini Junior Spidey denecek. Ah ne güzel o tatlış popom. Savaş istiyorsan o zaman come on. Şşt lan Deadpool, baksana bana. Ağır mı geldi, kıyamam ama. Deadpool'da kimmiş Spidey varken, ben kötülerle savaşırken. Kapı açık dön bakma giderken durdum ve dedim ki Marvel kakaladı seni Fox'a.
Eyvallah.
Ağlarımla yaparım sana ağda. Ağlama Deadpool, üzülürüm yoksa. Hadi git Batman'i bul Batman'da. Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman, Spiderman. Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman, Spiderman.
La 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 la.
Atayım mı ağlarımı? Alayım mı Mary Jane'i yanıma? Kıskandırayım mı seni? Ne yapacaksın? Marvel'a mı şikayet edeceksin?
Duzunu çıkarttım. La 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 la.